Merhabalar, bugün sizlerle beraber çok merak edilen ve herkesin kafasında bir soru işareti uyandıran BMW'nin N47 motorunu inceliyoruz. N47 arkadaşlar 2007 senesinde çıkmıştır. M47 model yerine arkadaşlar N47 çıkmıştır. M47 model nedir? Dur kızım, videodayız. Sonra seni seveceğim, tamam mı? Mama vereceğim sana. Sen geç şimdi oraya. Yerine geç. Yerine geç, ben sana mama vereceğim. Hadi bakayım. Geç yerine. Evet, düzeltelim. 2007 senesinde M47 yerine gelmiş bir motordur. M47 arkadaşlar döküm bloktur. N47 yani N47 ise alüminyum bloktur. Peki M47 yerine neden N47 motoru çıktı? Çünkü sıkılaşan emisyon kuralları ve maliyetten dolayı arkadaşlar blok hafifletildi. Bloktan hafiflettiği için ekstra güç kazanıldı. Bunlardan dolayı arkadaşlar BMW yeni bir motor üretmeyi amaçladı. Bu N47 motor hangi arabayla geldi peki ilk olarak? 2007'de bir serisiyle beraber arkadaşlar piyasaya sürüldü. Yani N47 motorlu BMW'nin ilk arabası arkadaşlar bir serisi diyebiliriz. Peki N47'nin arkadaşlar çıkış güçleri kaç beygirdi? İlk olarak 115'e çıktı. Daha sonra 140, 160, 177, 184 ve 218 beygir olarak 7 farklı güçte piyasaya çıkartılmıştır. Peki bunların hepsi bizim ülkemizde var mı? Bazıları olmayabilir. Çünkü N47 arkadaşlar fonksiyonlu bir motor olduğu için çoğu arabasında farklı güçlerde arkadaşlar piyasaya çıkmıştır. Yani kafa karışıklığı olmasın. Her gördüğünüz BMW 140'lık 160'lık olmayabilir. Ama bizim ülkemizde genellikle 184'lük vardır, 218'lik vardır çift turbo modellerinde. N47 motor arkadaşlar kötü bir motor değildir. Fakat dediğim gibi blok döküm olduğu için ağırdı ve ağır olduğu için biraz güç kaybı sebep oluyordu. N47 motorumuzun arkadaşlar emisyon standardı Euro 5'tir. Biraz da motorumuzun güçlerinden bahsedelim. 0-100'ü kaç saniye, kaç bin RPM'de hangi güçleri verir ve yakıt tüketimi nasıldır, onları konuşalım. 184 beygirlik motoru baz alırsak 2700 RPM'de arkadaşlar motorumuz 380 Nm tork üretir ve 4000 RPM'de ise arkadaşlar 184 beygire maksimum olarak erişir. Peki motorumuzun ortalama yakıt tüketimi nasıldır? Şehir dışı arkadaşlar 100 kilometrede 3.9 litre yakıyor. Şehir içi ise 5.2 litre aracımız yakıt tüketiyor arkadaşlar. Bu biraz farklılık gösterebilir. Bunun istisnası vardır. Bu söylemiş olduğum yakıt tüketim verileri arkadaşlar biraz BMW için imkansız hale gelebiliyor. Çünkü çoğu BMW kullanıcısı arabayı biraz nasıl desem çok severek kullandığı için çok hissederek kullanıyorlar. O yüzden bu yakıt tüketimleri biraz uzayabilir. İstisnası vardır bilgileri. Peki motorumuzun arkadaşlar 0-100'ü kaçtır? Gene F30 modelinin 184 beygirlik gücünü baz alırsak 0-100 arkadaşlar 7.5 saniyede ulaşır. Teknik verileri kağıt üstünde çok güzel. Peki gerçek konuda motorumuz nasıl? Randımanlı mı? Ve kullanıcılar bu motor hakkında ne düşünüyor? Şimdi onları arkadaşlar Sizlerle beraber konuşacağız. Sıra pistonumuz arkadaşlar. Motorumuzun pistonunu inceleyelim. Bu pistonumuz arkadaşlar tek turbonun pistonudur. Pistonumuzun içine bakacak olursak gördüğünüz gibi arkadaşlar içinde arkadaşlar pistonumuzun soğutma kanalı vardır. Bu soğutma kanalı ne işe yarıyordu? Buradan yağ gelerek bu kanala girer. Daha sonra içerideki bu yağ hattından şöyle gelir. Buranın arkasından gelir ve buradan çıkar arkadaşlar. Böylelikle pistonumuz arkadaşlar yüksek basınç altında etkin bir soğutma işlemine tabi tutulur. Bu yağ jetleri sayesinde pistonumuz soğutulur. Ekstra olarak biyel pimimiz, yani şu piston pimimiz şuradaki arkadaşlar DLC kaplama, yani siyahtır. Bu da sürtünmeyi azalttığı için motorumuza yakıt tasarrufu sağlar. Segmentlarımız böyle arkadaşlar. Buradaki segment taşıyıcı vardır. Şuradaki sarımtırak rengi görüyorsunuz. Sarımtırak renk arkadaşlar segment taşıyıcı kanalıdır. Yani segment kanalı güçlendirilmiştir. Yüksek basınç altında kırılmasın diye. Bunu da merakları için söyleyeyim. Pistonumuz böyledir arkadaşlar. Ateşleme hücresi çift turbo ile arkadaşlar aynıdır. Çok bir fark yoktur. Evet, pistonumuz ve biyel kolumuz bu şekildir. N47 motoru içindir arkadaşlar. Bütün motorlar için konuşuyorum. Bakımları zamanında yapılmazsa ve geciktirilirse, kullanılan malzemeler kötü kaliteye sahipse motor buna hiçbir şey yapamaz. Motorun bozulması arkadaşlar kaçınılmaz hale gelir. O yüzden motorumuzun bakımlarını yerinde yapalım ve aynı zamanda kullandığımız yakıtın çok önemi var. Çünkü kullandığımız <laughs> Dur. Çünkü kullandığımız yakıt kalitesiz ise arkadaşlar bu ilk olarak enjektörlerimizi bozuyor. Daha sonra enjektörlerimiz bozulduğu zaman piston kollarımıza ekstra bir yük biniyor. Çünkü enjektörlerimiz yakıtı tam püskürtemiyor ve yakıt tam homojen şekilde olmadığı için sıkıştırmayı etkiliyor. Yüksek sıkıştırmadan dolayı da motorumuzun yataklarına çok büyük bir yük biniyor. Bundan dolayı motorumuza artık malzeme yorgunluğu artıyor arkadaşlar. Aşınma seviyesi artıyor. Bunlardan hepsi bir sonuca bağlanıyor. Yani motorumuz yatak sarmaya doğru ilerliyor. BMW'nin genellikle ağır bakımlar arkadaşlar masraflı olduğu için çoğu kişi bu masrafları göz önüne alarak bakımını geciktiriyor. Aslında bu arkadaşlar yapılan çok büyük bir yanlıştır. Çünkü 5 liralık bir masraf çıkıyor 50 liraya. Öyle öyle 500 ve 5000 TL olarak artıyor. Yani arabadaki hiçbir arıza beklemeyle geçmez ya da masrafı azalmaz. Gitgide artar arkadaşlar. Bunların aşınma seviyesi gitgide çoğalır ve katlanarak gider. 2 ise 4, 8, 16 diye yükselerek gider. Yani motorun bakımlarını asla ve asla geciktirmeyin. Şüphelendiğiniz bir arıza varsa lütfen bunu tamircinizle iletişime geçerek bildirin. Dediğim gibi BMW motorumuzun zinciri arkada olduğu için zincir bakımları yapılması için şanzımanın sökülmesi gerek. Bunlar ağır bakıma kaçıyor ve ekstra masrafa yol açıyor ve ekstra işçilik alınıyor bunlardan. Bunlardan dolayı çoğu kullanıcı bu bakımları geciktiriyor. Bunlardan dolayı ne gibi arızalar çıkıyor? İşte motorumuzun yatak sarmasına kadar ilerleyen bir süreç başlıyor arkadaşlar. Bu BMW'de çok sık rastlanan bir olaydır. Zaten çoğu kişi de BMW'yi aklında Yatak saran motor veya en çok arızalanan motor diye aklına girmiştir. Bunların sebebi motor değil, kullanıcıdır. Ve motorumuzun arkadaşlar sürüş performansı çok iyi olduğu için uzun yol arkadaşlar çok sıkıştırarak kullanırlar. Peki bu kullanım nasıl oluyor? Motorumuz uzun süre 4000-5000 RPM'lerde sıkıştırılarak sürülürse motor buna ne yazık ki bir şey yapamaz. Yani malzeme yorgunluğu burada arkadaşlar gitgide artıyor anlık olarak. Bundan dolayı motorun içindeki parçalar birbirinden yavaş yavaş uzamaya başlıyor. Yani mekanik olarak strese maruz kalıyor ve bu mekanik stres motorumuzun arkadaşlar içindeki yağ boşluklarını gitgide artırıyor. Ve bu yağ boşluğu arttığı için arkadaşlar yağ pompası yağ geciktirerek veriyor. Yani bastığı yağ artık motoru sürtünmeyi kesmiyor ve mekanik sürtünme gitgide artmaya başlıyor. Ve bunun gibi işlerden dolayı motor yatak sarmaya ilerliyor arkadaşlar. Dediğim gibi N47 motorlar %90 kullanıcı hatasından dolayı arızalanır ve motorun yapısı gayet sağlamdır. Revizyon sonrası arkadaşlar randıman verir. Fakat şöyle bir parantez içinde bilgi vereyim. Revizyon sonrası ve revizyonda arkadaşlar kullanılan parçalar çok önemli. Lütfen ve lütfen N47 motorlarda yan sanayi parça kullanmayın. Motorun tasarımı ve mühendisliği yan sanayi parça için tasarlanmamıştır. Ve yan sanayi taktığınız zaman motorunuz ne yazık ki arkadaşlar arızalanacaktır. İstediğiniz kadar revizyon yaptırın, yan sanayi parça takın. Motor buna dayanamayacak. Çünkü motordaki sıkıştırma ve yüksek devir çevirme, yüksek tork bunlara dayanıklılık göstermez arkadaşlar. Yan sanayi parça lütfen BMW kullanmayın. Benim elimde arkadaşlar BMW motor blokları var ve bunların yatak sarma şikayetinden dolayı geldi bana. Şimdi o yatak saran BMW bloklarımızı yakından inceleyelim. Şu anda arkadaşlar yanımda iki tane BMW bloğu var. Birisi yatak sarmış ve diğeri de yatak sardığı için revizyon giren bir motorumuz var. İkisinin arasındaki farkı göstereceğim ama öncelikle bu yatak saran BMW bloğumuzu inceleyelim. Bakın şimdi bu içeri kısımda, yani motorun iç tarafında motorun yataklarını göreceksiniz. Yani şunlar. Bakın motor yatakları. Bu malzemeler arkadaşlar özellikle bmw n47 motor sarmaya başladığı zaman bu yerinde dönmeye başlar arkadaşlar. Yani yerinde dönmesi ne demek? Yatağın burada, yani ana yatağın içinde şu şekilde arkadaşlar yatak sardığı zaman dönmesi demek. Yani bu malzeme Grant'la beraber burada döndüğü zaman ana yatağımızı arkadaşlar aşındırmaya başlıyor. Yani yerini bozuyor. Peki yerini bozduğu zaman ne oluyor? Bu yatak buraya arkadaşlar boş geçiyor. Yani bakın şu anda yatak buraya sıkı geçiyor. Bastırarak geçiriyorum. Ama yerini bozduğu zaman buraya çok yumuşak bir şekilde geçiyor. Tabii yumuşak geçtiği zaman da sıkılık az olduğu için tekrardan yatak çevirme riski var. Ondan dolayı BMW'nin çoğu motorunda yatak sardığı zaman kol yatağı, bakın şuraya iyi bakın.
Piston kolumuz yatak sarmış ve hatta yatak bakın ne hale gelmiş. Yatak yüksek ısıdan arkadaşlar dönmüş. Bakın şuraya bakın. Yatak burada yüksek ısıdan dolayı daha kolay bir şekilde alır hale gelmiş. Şurası dönmüş. Bakınız bu yatak sarmış bir ana yatak. Aradaki farkı görüyorsunuz. Bakınız yatağımız yerine nasıl giriyor bakın. Yani yerini bozduğu için artık yatak burada gezer hale geliyor. Bu ne oluyor? Yatakta tansiyon olmadığı için yani bunun gibi bakın yerinde gezmiyor. Gördüğünüz gibi yatak kolay çıkmıyor. Yanları hala motorumuzun yan tarafları hala yatağımızı tutuyor. Yerinde bakın gezmiyor. Yani oynatamıyorum bile. Ama bu az önceki yatak gibi yani şunun gibi yerine boş değil. Peki böyle olduğu zaman ne yapmamız lazım? Yani motorumuzun arkadaşlar buradan buraya kadar ana yatak bir nevi tornalamak, yani rektifiye yapmamız lazım. Ana yatakları baştan sona işlememiz lazım. Çünkü yatağımızın burada böyle gezmemesi için. Peki buraya işleme işlemi nasıl oluyor? Şöyle gösterelim. Bakınız o az önceki yatak ne hale gelmiş arkadaşlar. Yatağı görüyorsunuz. Yüksek ısıdan dolayı yatak arkadaşlar kendi kendine artık şekil almış sürtünmeden dolayı. Yani bu malzemeyi buraya getirmek büyük bir başarı. Peki motorumuzun ana yatağında tansiyon zayıf olduğu zaman ne yapıyorduk? Motorumuzu ana yatak barası yapıyorduk. O nasıl oluyor onu da göstereyim. Şimdi bu motor bloğumuz arkadaşlar ana yatak barası olmuş bir motor. Motorumuzun ana yataklarını inceleyelim. Gördüğünüz gibi tertemiz bir ana yatağımız var burada. Bunlar arkadaşlar tekrardan sıkılaşarak bir bara işlemine tabi tutulur. Böylelikle yatağımız motorumuza gezmez. Çünkü gezerse tekrardan yatak sarmaz olacaktır. Bunlardan dolayı arkadaşlar motorumuz eğer ana yatağını sararsa motorumuzun ana yatak barası olması gerekiyor. Ender rastlanan bir arızalı BMW motor bloğumuz. Bunda nasıl bir arıza var? Bakın şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bigel kolu nerede arkadaşlar? Yani ben bunu buradan çıkaramadım. Öyle bir saplanmış ki buraya. Çıkarmak da istemedim. Çünkü kullanıcılara bunu gösteriyorum. Bakınız motoru dikkatli sürmezseniz, yüksek devir sürerseniz, motorun bakımını geç bırakırsanız ne gibi durumlarla karşılaşacağınızı ben diyorum şimdiden gösteriyorum. Burada arkadaşlar dediğim gibi piston kolu kendini kepinden kurtararak, yani pistonun kolumuzun kepinden buradan kurtararak arkadaşlar grangımızdan da artık bağlantısını koparıyor. Çünkü granga şöyle bağlanıyor. Bakın yani şu şekil oluyor. Burada geziyor bu malzeme. Zamanla vurarak arkadaşlar şu olay oluyor. Bakın. Burada yatak sardı. Burada boşluk oldu. Böyle vura vura bunu koparıyor. Cıvatalarını koparıyor. Cıvataları kopardıktan sonra dediğim gibi artık nereye denk gelirse motorumuzun burada neresine denk gelmiş? Balans miline denk gelmiş. Burada sıkışarak kalıyor burada. Peki motorumuzun silindiri ne hale geliyor? Onu da gösterelim. Olması gereken arkadaşlar silindir böyledir. Bakın içine. Biraz paslanmış. Onlardan bir şey olmaz. Normalde silindirin içi böyle olması lazım. Gördüğünüz gibi. Ama fakat arızalı göze geldiğimiz zaman Arızalı göz bakın arkadaşlar ne hale gelmiş. Motorumuzun silindirini parçalamış, çatlatmış, patlatmış. Yani çok büyük bir hasar var. Zaten bu motor arkadaşlar olmaz. Buna yeni bir motor aldık. Gördüğünüz gibi malzeme ne hale gelmiş arkadaşlar. O yüzden bu motorlar, yani çoğu kişi diyor ki dayanıksız motor, kötü motor. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Bu malzemenin kalitesi gayet güzel. Fakat biraz dikkatsiz sürücülerden dolayı motorumuz çok büyük hasar alıyor. Onun nedeni de dediğim gibi yağlamaya dikkat edilmiyor, bakımları geciktiriliyor. Bunlar sebep, bunlardan dolayı motorumuz büyük hasarlara yol açıyor. Yatak sardığı için piston kolumuz kepenginden ayrılarak motorumuzun artık neresine saplanırsa. Tabi bu ayrılma sonucu piston da silindire çarparak arkadaşlar pistondan çok büyük bir yeri kaçmıştır. Bunun sebebi dediğim gibi yatak sarmadan dolayıdır. Yani motorumuz yatak sardığı için bu hale gelmiştir. Bunun nedenini anlattım size. Bakımlarını zamanında yapın. Motordan bir ses geliyorsa bunu tamircinize bildirin ve motordaki sesi çözmeye çalışın. Üstüne gidersiniz bu ses çok büyük hasara yol açar. O yüzden lütfen motorumuzu dinleyelim. Motorumuza kulak asalım ve en ufak şüphelenmede tamircimizle iletişime geçelim. Şimdi motorumuzun krank milini inceleyelim. Krank milimiz arkadaşlar bu şekil. Burası arkadaşlar zincir kısmı, volant kısmına geliyor, yani şanzımana geliyor. Zincir buralara geliyor arkadaşlar. Bu da motorumuzun balans mil dişlisini çeviren dişimizdir. Yani balans mili şudur arkadaşlar. Bakın motorumuzdaki şu balans milleri motorumuzun arkadaşlar dengesini sağlar. Yani araba çalıştığı zaman arabada şu hareketi yapmamasını sağlar. Bunları iptal edilebiliyor ama iptal edersek arabamız biraz sarsıntılı çalışabilir. Yoksa başka bir dezavantajı yok bunların. Krankımız bakın burada ana yatağı sarmış. Ve krankımızı da bozmuş. Buradaki kısmı görüyorsunuz. Bronz rengi gelmiştir. Peki sağlam nasıl oluyor? Bakın buradaki birinci göz sağlamdır. Renginden de gayet anlaşılabiliyor. Yakan göz nasıl oluyor? Burası gibi. Buradaki ana yatak yeri bozulmuş. Keza kol yatağına bakalım. Kol yatağı da kendini yakmıştır yüksek sıcaklıktan dolayı. Peki yüksek sıcaklığa nasıl geliyor? Yağsız kaldığı için aşırı sürtünmeden, yüksek aşınmadan malzeme sıcaktan yanmaya başlıyor arkadaşlar. Yüksek ısıdan. Yanmamış kısım böyledir. Şu şekilde arkadaşlar. Parlaktır gördüğünüz gibi. Bu temiz, yani olması gereken böyle. Fakat yatak sardığı için, yağsız kaldığı için kendini böyle karartıyor ve bozuyor arkadaşlar. N47 motorumuzu arkadaşlar baştan sona inceledik. Bu motorumuzun kronik problemi var mı? Yok tabii ki de. Ve bu motor neden 1.3 Multijet gibi, neden 1.5 DCI gibi kilometre yapmasın? Ama şurada bir fark var. 1.5 dizelle 2000 dizel arasında bir fark var. Bunların basınç değerleri çok farklı. Bundan dolayı arkadaşlar 1.5 dizelde ve 1.3 Multijet motorlarda tasarımı biraz daha basit olduğu için BMW'den çok farklı bir durumda. Yani 1.3 Multijet 1 milyon yapıyorsa, 1.5 dizel 1 milyon kilometre yapıyorsa BMW neden yapmasın? Malzeme kalitesi gayet güzel ama dediğim gibi burada önemli olan motorun bakımları ve motorun nasıl kullanıldığı. Burada dikkat edilmesi gereken unsurlar bunlardır. Çünkü 1.3 Multijet'in tasarımıyla 1.5 dizelin yapımıyla bmw çok farklı. Çünkü BMW'nin karakteristikleri farklı arkadaşlar. Sürücü profili BMW'nin çok farklı ve bmw mühendisleri buna göre motor tasarlıyor. Bu motor arkadaşlar çok dikkat edilmesi gereken motorlardır. Videomuzun sonuna geldik. Böyle videoların ve istek motorlar varsa istek motorları lütfen yorumlarda belirtelim. Kanalımız yeni ve YouTube Türkiye'nin ilk ve tek rektifiyeci kanalı biziz. Bunun başarısı arkadaşlar sizlerin ve bizimdir. Videoların devamı için lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve bana destek olmak için abone olmayı unutmayalım. İyi günler.